Yeni bir G T A beş Gerçek Hayat Jimmy de Santa bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün Jimmy de Santa ile, yani Michael'ın o efsanevi oğluyla, aslında dostlarım Jimmy hep dışlanmış, hep asosyal, oyun oynayan, tombul bir çocuk olarak bilinirdi. Ama biz dostlarım bu serimizde bunu değiştiriyoruz. Önceki üç bölümde, artık iki bölümü üç bölümü dostlarım ekranda şu anda yaptıklarımı görüyorsunuz. Jimmy ile efsane bir arabaya sahip oldum. Sonra arabayı Simon'a sattım. Sonra dostlarım gittim bir tane Katerina adındaki ablayla çalışmalarımın sonucunda başka bir arabaya sahip oldum. Bayağı dostlarım şu anda bakın banka hesabımda, bakın size de göstereyim. Bakın buradan gözüküyor dostlarım, banka hesabımda üç buçuk milyon liram var. Nakit olarak da üzerimde yirmi bin dolar taşıyorum dostlarım. Hatta bakın geçen bölümü izlemediyseniz çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Babamın yani Michael'ın evine gittim, artık orası çünkü benim evim değil. Michael'a dostlarım raconumu kestim ve evden ayrıldım. Ve eğer bu gerçek hayat serisinin devam etmesini istiyorsanız hemen alttan videoya bir like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Dostlarım bakın amacımız iki yüz bin abone olmak ve o yüzden desteklerinize ihtiyacım var. Bakın tek yapmanız gereken şey alttaki kırmızı butona tıklamak. Bu kanalımızı büyütmemiz gerekiyor dostlarım. G T A beş videolarının daha fazla izlenmesi gerekiyor. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yap, like yap, abone ol. Bunları yapman gerekiyor. Yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve unutmayın, abone olursanız da bu şekilde isminiz ekranda çıkıyor. Evet dostlarım, biliyorsunuz ki geçen bölümde Catalina ablamız bize yaptığımız görev sonucunda şu an ekranda görüyorsunuz arabalar patlatmıştık ve bu arabaları patlatmamız sonucunda dostlarım bize bir araba daha vermişti. Ve demişti ki hemen flashback girsin.
Yeni bir işe hazırsan yarın sekizde gece kulübünde buluşalım.
Beni dostlarım gece kulübüne çağırmıştı. Yani bir tane gece kulübü varmış dostlarım bu Katarina ablanın. Beni oraya çağırdı ve galiba iş yapmaya devam edeceğiz. Yani para kazanmam için Katarina ablaya dostlarım çalışmaya devam etmem lazım. O yüzden de şimdi Jimmy Reis hoş geldin videomuza, hoş bulduk de ve şimdi dostlarım ne yapacağım biliyor musunuz? Önce bir garajıma ineceğim. Geçen bölüm dostlarım abladan aldığımız arabayı size göstereceğim ve o arabayı önce modifiyeleyeceğiz. O arabayı modifiyeledikten sonra, arabaya birazcık para harcadıktan sonra ablanın beni çağırdığı gece kulübüne gideceğim ve dostlarım Jimmy ile yeni işler yapacağız. Bakın şimdi garajımı size göstereceğim. Bu evi geçen bölüm almıştık. Ablanın bize verdiği diğer dört milyon dolarlık arabayı sattıktan sonra bu apartmanı aldım. Dostlarım şu arabayı hatırlıyor musunuz? Bakın şu arabayı hatırlıyor musunuz dostlarım? Bu araba o babam olacak o şerefsiz Michael var ya dostlarım. Benim bütün paralarımı aldıktan sonra, Jimmy de Santa'nın bütün paralarını aldıktan sonra ben dalga geçmek için bana verdiği araba buydu işte. Ama ben ne yaptım? Çalıştım. Alnımın akıyla paramı kazandım. Bu lanet olası mükemmel apartman dairesini ve bakın bu arabayı da aldım. Bu arabayı geçen bölümde bana Katarina vermişti. Katarina abla vermişti. Dostlarım şimdi bakın bu arabaya bineceğiz. Önce bu arabayı modifiye edeceğiz. Artık Jimmy'nin yeni arabası bu olacak dostlarım. Bu arabayı modifiye edeceğiz. Bu arabayı modifiye edildikten sonra Katarina ablanın dostlarım beni çağırdığı yere gideceğim. Öncelikle şimdi direktman bakın hemen yakında zaten şuraya bir gidelim. Şu arabamız dostlarım bir modifiye edelim. Çünkü bu araba artık Jimmy'nin ana arabası olacak. Jimmy ile dostlarım para kazanmaya devam edeceğiz. Hatta işler bile kuracağım yani. Bakın böyle farklı farklı işletmeler kuracağım Jimmy ile. Ve dostlarım paraya para demeyeceğiz. Ve Los Santos'taki en zengin insanlardan bir tanesi olduktan sonra da babam yani Michael'dan intikamımı alacağım. Bakın bu böyle bilinsin. Bu böyle bilinsin dostlarım. Michael şu ak- akıllı yakışıklı çocuk Jimmy'yi dışlamamalıydı dostlarım. Jimmy'yi asla ve asla üzmemeliydi. Artık Jimmy'nin yanındayız ve siz de Jimmy'nin yanındaysanız bu videoya like atıyorsunuz, yorumlara Jimmy'nin yanındayız yazıyorsunuz ve abone oluyorsunuz ki Jimmy dostlarım kıymetini bilsin, sizin kıymetinizi bilsin. Öncelikle bakın bu Katerina ablanın Allah, bana verdiği arabayı bir modifiyeciye getirdim. Şimdi bu arabayı güzel bir şekilde modifiyeleyeceğim dostlarım. Birazcık modifiyeleyelim, biraz para harcayalım, arabamızı güçlendirelim. Çünkü bu arabayı artık kullanacağız. Bakın arabayı önce bir tamir ettik. Arabamızı zırh yapalım mı? Zırha gerek yok dostlarım. Fren bak, fren önemli. Spor freni basalım. Freni aldık. Bumpers. Bumpers önemli. Bakayım ne güzel bumperslar varmış. Bu varmış. Bakayım yandan nasıl duruyor dostlarım. Yok, sarmadı. Ya da sardı ya, al yaptım tamam. Arka bumperlara dostlarım, yani arka tampona bakalım. Arka tamponu da bence tamam, bu güzel olur. Bunu yaptım. Hemen buraya geliyorum. Engine bakın en önemlisi. Şu anda bunlara seviyem yetmediği için bunları açamıyorum ama bakın şunu açabilirim. Bunu yaptım. Egzoz. Egzoz önemli dostlarım. Bakın titanyum. İki tane titanyum egzoz yaptım. Of bakın mavi mavi egzozlar dostlarım. Titanyum çünkü. Bunu yapıyorum. Bunu da hallettik. Explosive. Bunu geç. Grill. Bu neymiş hocam? Oo bakın dostlarım, tamponun altında bir şey değiştiriyor. Olur. Bu neymiş? Oha bu daha güzelmiş. Bunu al. Param boşuna gitti. Hood, çatı, pardon kaput. Dostlarım kaputu direktman karbon yapacağım. Ya da böyle mi yapsak acaba? Hangisi sizce? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bence dostlarım bu da iyiymiş ya. Böyle yapalım. Vented hood yapalım. Horn. Geçtim abi. Kornayla işimiz yok. Dur, kornayı da güzel yapalım. Müzikal yapalım. Ne varmış mesela? Yok ya dur. Noob. Aha, San Andreas. doksan bin mi? Çok para lan, bu ne? Ama kornaya baksanıza. Welcome to San Andreas, I'm C J from Grove Street. Ama dostlarım çok paraymış, ben bu kadar para veremem. Paramızı iyi harcamamız lazım. Kornaya para harcamayacağım. Işıklar xenon olsun dostlarım, xenon. Şöyle altına bir dakika, şu altı güzel bir beyaz xenon ışık yapalım. otuz bin dolar mı? Oha, yapmayalım, vazgeçtim. Dostlarım o kadar paramı iyi harcamam lazım. Ama xenon farlar yapabiliriz. Tamam, bunu da hallettim. Plate. Dostlarım plate'i siyah yaptım. Plakamız siyah olsun. Arabamızı bir tekrardan boyayalım dostlarım. Arabamı ben şey diye düşündüm. Yani böyle bir sarı renk hoşuma gider diye düşünüyorum dostlarım. O yüzden arabamı sapsarı böyle ördek sarısı yapacağım bakın. Bu ördek sarısı, şu ördek sarısı bakın. Race yellow. Bir bu var, bir de bu var. Bence bu daha ucuz hem de daha güzel. Bunu yaptım. İkinci rengi de aynı şekilde yapacağım. Tam dostlarım bunu da hallettim. Arabamız güzel oldu bakın. Bayağı sapsarı güzel bir araba oldu. Roll cage. Arabanın içine bakın böyle dostlarım demirler gelecek. Bu demirleri de yapacağım. Bunları da hemen hallettik. Roof, çatı. Çatıyı karbon yapsak dostlarım. Oo karbon güzel durur ha. Çatıyı karbon yaptım bile. Sell. Arabamı niye satayım hocam? Arabamı satmam. Skirt. Bu neymiş? Oy oy bir dakika bir dakika böyle yapalım. Dostlarım böyle yapalım. Ama ona param etmiyor. Böyle yapacağız o zaman. Tamam, bunu yaptım. Spoiler önemli. Dostlarım spoiler bence sarı bak. Şu çok güzel olur. Bunu yaptım spoiler olarak. Jimmy'nin bu yeni arabası olacak. Jimmy'yle bu arabayı kullanacağım için dostlarım. Yani önemli. Transmission. O bayağı para istiyor ama dostlarım arabamız hızlansın. Arabamızın hızlı olması önemli. Turbo. Turbo basamıyorum. Seviyem yetmiyor. Hemen bakın tekerleklere giriyorum. Tekerleklerimiz dostlarım ne yapalım? Yarış tekerleği olsun. Böyle sport tekerlek. Aynen bunlardan yapalım dostlarım. Aşağılara daha güzel tekerlekler var mı? Bakalım şöyle bir. Çok bu tekerlekleri ben beğenmiyorum. Niye beğenmiyorum bilmiyorum dostlarım. Krom jant olabilir. Aa, krom jant çok güzel durur be. Dostlarım krom jant yapalım. Hangi jant olsun? Ay bu çok iyiymiş, tamam. seksen bin verdim yanlışlıkla. Hayır. Dostlarım çok para verdim. seksen bin dolar bir janta verdim. Allah beni kahretsin. seksen bin dolar ev alırdım. Çok verdik. Çok verdik dostlarım, çok verdik. Yapacak bir şey yok, gitti artık para. Camlarımızı dostlarım filmleyelim. Camlarımızı filmledik ve arabamız bence hazır oldu dostlarım. Artık Jimmy'nin en azından bir süre biraz daha para kazanmaya devam edelim. Paramızı biriktirelim istiyorum. Şu an üç buçuk milyon dolarım var. Ama dostlarım Jimmy'yle bu paranın hepsini harcamak istemiyorum. Eğer böyle yaparsam yani yatırım yapmam, işime yatırım yapmam lazım. Jimmy'ye daha da fazla para kazanmak için ekstra yatırımlar yapmamız gerekiyor. Ama dostlarım bence yine arabamızın biri gideri oldu bakın.
Katerina ablamdan geçen bölüm aldığım arabayı bambaşka bir hale getirdim. Ve ne demişti geçen bölüm Katerina? Yarın demişti, yani yarın benim sana konumunu atacağım, gece kulübüne gel, orada buluşalım, konuşalım, haberleşelim demişti. Dostlarım haritada bakın şu anda işaretledim. Katerina ablanın, yani o bize dostlarım dört milyon dolarlık arabayı veren, bize iş sağlayan, çatışmalara sokan, bizi işlere sokan dostlarım Katerina ablanın bana verdiği koordinata şu anda gidiyorum. Yani bana verdiği G P S'teki konuma şu anda gidiyorum. Ve dostlarım bugün bakalım ne işler yapacağız Jimmy ile beraber. Ve dostlarım ilerleyen bölümlerde serinin like'ları güzel olursa, izlenmesi güzel olursa ilerleyen bölümlerde babamın yanına gideceğim ve babamı dostlarım ayağından vuracağım. Bakın burada size söyleyeyim yani, onu da yapacağım. Şu anda bana Katerina ablanın attığı konuma dostlarım geldim. Arabam yalnız çok hızlanmış. Efsane bir araba oldu. Arabamı dur bir yere çekeyim de dostlarım, güzel bir yere park edelim. Aa bakın buraya park var. Şu park bölgesine arabamı hemen park ediyorum. Şuraya şöyle park ettim. Tamam. Arabayı buraya park ettim. Jimmy, artık gerçek bir gangstersın adamım. Artık Michael'a babana ihtiyacın yok. Artık annene Amanda'ya ihtiyacın yok. Artık kız kardeşin Tracy'ye ihtiyacın yok. Artık seni herkes belalı Jimmy olarak bilecek dostlarım. Herkes yorumlara belalı Jimmy adamdır yazsın. Şimdi dostlarım bakın buraya geldim. Haritada şu anda böyle bir değişik bir ikon çıktı. Büyük ihtimalle bakın burası gece kulübü gibi bir yer. Yani bu Katerina ablanın şirketi var, arabaları var, gece kulübü var. Ne kadar zengin bir abla bilmiyorum dostlarım. Daha tam o zenginliğini çözemedim. Yani şöyle tipe dostlarım, şöyle bir sıfata, yani şöyle bir surata kalkıp da dört milyon dolarlık arabayı veriyorsa, teslim ediyorsa bilin ki çok zengindir. O yüzden şu daireye girmem gerekiyor galiba. Abi bir dakika, zili çaldım dostlarım. Şu an zili çaldım. Abi bir dakika girdim dostlarım, içeriye girdim. Ulan beni gece kulübü diye çağırdı. Dostlarım ben nereye geldim? Nasıl gece kulübü lan? Tamam bir dakika, dikkatlice içeriye girelim. Vallahi dostlarım Katerina abla beni buraya çağırdı. Tam olarak buraya çağırdı yani. Ben doğru yere geldiğime eminim ama burası pek gece kulübüne sanki benzemiyor dostlarım. Yani burası sanki böyle bir yeraltı mekanlara, depoya benziyor. Vallahi depoya benziyor. Bir dakika sesleneceğim. Katerina abla merhaba, ben geldim. Alo. Katerina abla. Dostlarım yok galiba, bir dakika. A abi merhaba abi. Abi merhaba. E, abi beni görüyor musun? Dur dostlarım abiye soracağım. Abi hayırlı hayırlı çalışmalar abi. Ben e, Katerina ablayı arıyorum. Katerina abla. E, Katerina abla nerede acaba? Bana buranın bir gece kulübü olduğunu söylemişti. Ben gece kulübü diye geldim buraya ama burası sanki biraz gece kulübü gibi değil.
Hoş geldin ahbap. Katerina burayı satın aldı. Vallahi buraya gece kulübü yapacak. Katerina içeride olması lazım. Git bir ofisine bak.
Ha dostlarım tamam, Katerina abla içerideymiş. İçerideymiş. Merhabalar merhabalar, kolay gelsin. Aa Tony abi, ben sana... Aa dostlarım Tony abi. G T A dörtteki karakterlerden bir tanesi. Ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. Tony abi merhaba, büyük fanırım. Seni çok seviyorum.
Ulan bu aptal da kim ya? Nereden sokuyorsunuz bunu bu içeriye? Bunu nereden bunları sokuyorsunuz içeriye ya?
Abi ayıp oluyor ya. Dostlarım burada Leslo var. Bakın Leslo da Los Santos'un. Aa ben bu adamı da tanıyorum dostlarım. Bakın bu adam da Los Santos şehrinin en ünlü radyocularından. Radyo yapıyor bakın Leslo. Bunu G T A'ları bilenler dostlarım bu adamı da bilirler. Ben bu Leslo'yu sevmem ama o yüzden selam bile vermeyeceğim. Dostlarım ofisindeymiş herhalde Katerina abla ama bana gece kulübü dedi. Burası dostlarım hiç gece kulübüne benzemiyor yani. Bir içeriye gireyim bakayım. Ha girebiliyorum. Allah girdim. Aa dostlarım burada bilgisayar falan var. Merhabalar merhabalar merhabalar. Aa Katerina abla ne haber?
Hoş geldin Jimmy.
Hoş buldum abla, sen ne yaptın ya? Buraya gece kulübü dedin ama burası pek gece kulübüne benzemiyor sanki. Beni buraya çağırdın.
Daha yeni satın aldım çünkü burayı.
He daha burasını gece kulübü yapmadın sen. He, Anladım. Ee abla beni buraya çağırdın. Hayırlı olsun bu arada, yeni aldıysan. Buraya Los Santos'ta bir gece kulübü mü açacaksın? Gece kulübü benim işim valla bak. İstersen çıkarım böyle dans ederim bak. Hoppa. Böyle böyle dans edebilirim abla istersen.
Burası şehrin en işlek gece kulübü olacak. Ama önce yardımın lazım.
Yine mi yardımım lazım? Abla ben de ne adammışım, her şeyde yardımım lazım. Ne yapıyoruz abla, yine kimi vuruyoruz? Pat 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 kimi öldüreceğiz?
Bu sefer öyle bir iş değil.
A
Birkaç kişiyi buraya getirmemiz gerekiyor.
Tamam abla olur, getirelim, hiç sıkıntı değil. Daha kolay benim için yani, adam öldürmemiz gerekmiyorsa her türlü ben varım yani. Adam öldürmeye de varım bu arada, her şeye varım. Peki abla şeyi hani soracağım, ayıp olacağını düşünüyorum da. Ödeme ne kadar olacak acaba, hani adam getireceğiz dedi çünkü adam öldürsek daha fazla ödeme yapıyordun. Adam ge- getireceğiz, ne kadar ödeme olur?
Eğer sen bu işte varsan biraz pay alırsın.
Harbi mi? Hangi gece kulübünden mi pay alacağım?
Yaptığın işin kalitesine göre değişir.
Olur abla vallahi ben okeyim. Tamam abla, ne yapıyorsak yapalım, hiç sıkıntı yok abla. Ben her zaman Jimmy DeSanto olarak buradayım. Arabada sürerim, arabada patlatırım, arabada çalarım, adam da öldürürüm, adam da aslarım, adam da getiririm, her şeyi yaparım abla. O zaman işe koyulalım abla. Tamam.
Hadi bakalım Jimmy, işe koyulalım.
Tamam ablam koyulalım vallahi, on numara olur. Dostlarım işe koyuluyoruz. Para kazanmaya devam edelim. Abla beni niye bu arabaya bindirdin? Ne oldu dostlarım? Beni Katerina abla beni bu arabaya bindirdi. Havalı bir arabaya bindirdi. Ve ne yapacağımı şu an söyleyecek galiba. Ne yapacağım Katerina abla? Niye bindin bu arabaya?
Sana almamız gereken kişiler var demiştim. Önemli kişiler. Şimdi gidip onları alacağız.
Ha, onları alacağız mı? Nereye götüreceğiz abla?
Gece kulübüne geri geleceğiz.
Tamamdır. Sen niye bilmiyorsun abla? Arkadan mı takip edeceksin beni?
Evet, sen önden gidiyorsun.
Tamamdır abla, ben haritada görüyorum bu arada dostlarım. Tamam ilk sırada abla ilk şunu alacağım. Sen beni takip edersin o zaman. Hadi ben gidiyorum abla.
Tamam.
Evet dostlarım, bu sefer abla bana kolay bir iş verdi, bakın farkındaysanız. Zor bir iş vermedi yani. Galiba şeymiş, gece kulübü için adam toplayacakmış. Gece kulübüne adamlar alacakmış. Onları gelip alıp gece kulübüne getireceğiz dostlarım. Bize para verecek. Bayağı basit bir görev bence. Hiç de zor bir görev değil gibi gör gö gö görüyorum şu anda. Okey valla, bana bana okey dostlarım. Sıkıntı yok, on numara iş, kolay iş yani. Bakın mesela haritada da şu an üç tane adam görebiliyorum. üç tane adam e, figürü var. Bu adamları toplayacağım herhalde. Aha bakın orada birisi var. Hemen oraya gireyim. Bunları toplayıp gece kulübüne getireceğiz. Merhabalar.
Geliyorum kardeşim, geliyorum, bekle.
Gel abi gel, buradayım gel. Aha dostlarım ilk adamı aldık. Tamamdır abi. Tamam dostlarım, herhalde sıra sıra hepsini almamız gerekiyor. Ondan sonra gece kulübüne götüreceğiz. Aha Tony arıyor.
Evet çocuk. O tüm adamları bana sapasağlam getirmen gerekiyor. Gece kulübüne o adamların hepsini getireceksin. Eğer adamların kılına zarar gelirse senin popondan kıl alırım, tamam mı dostum? O gece kulübüne o adamları sapasağlam getireceksin.
Dostlarım beni bir adam aradı Tony diye. Tony bana yok popondan kılırım falan dedi. Allah anlamadım yani. Üç tane dostlarım adam almamız gerekiyormuş. İlkini aldık şu anda. İlk abiyi aldık. Diğerlerini de alayım dostlarım. Ondan sonra bunları gece kulübüne götüreceğiz ve galiba işimiz bitecek. Bilmiyorum, belki daha zor işler de vardır. Ama bu iş gerçekten kolaymış yani. Şunu da alalım hemen şuradan. Evet, diğer adamımızın olduğu bölgeye geldim dostlarım. Diğer adam vallahi sahilde takılıyor. Adam bizi ayağına çağırıyor dostlarım. Böyle bir rahatlık yok. Vallahi bak ne görüyor musun? Ne elemanlar var vallahi bak. Seni gittik hemen yolun ağzından aldık. Adam bizi sahile kadar çağırdı ağzına. İki eleman alacağız diye.
Vallahi haklısın kardeşim, bunlar görgüsüz şerefsiz bunlar.
Doğru söylüyorsun abi vallahi, hepsi şerefsiz. Tam dostlarım diğer elemanımızı almaya geldik. Hocam, abla, abla bizi niye sen sahilde arabayı sokturdun sahile? Araba hep kum oldu abla. Çıksana yolun ortasına, alalım seni oradan.
Ya sus lan sus.
Abi de bana sus lan diyor ya. Kapat çeneni.
Dostlarım manyağa bak ya. Katerina ablam dostlarım yine yine Katerina ablam yine formunda dostlarım. Her bölümde olduğu gibi arabanın dostlarım yine içinden geçmiş Katerina ablam gerçekten. Aa, Tony yine arıyor.
O bütün adamları sapasağlam getir dedim sana ve ayrıca hızlı olman gerekiyor dostum. Hemen getirmen lazım. Hızlı olacaksın. Onların hepsini getireceksin bak. Onlar barmen var içinde, barmen var. Gece kulübünde barmen alacağız. Temizlikçisi var. Onları bana getirmezsen seni vallahi boynunu kopartırım.
Aa dostlarım ben bu Tony'yi gerçekten anlayamadım. Habire arayıp arayıp beni tehdit falan ediyor, anlamadım yani. Getiriyoruz yani, bir de acele et diyor dostlarım, daha ne kadar acele edeyim. Şimdi diğer elemanı almaya gidiyorum yani, elimden geleni yapıyorum ben de. Evet dostlarım sonunda galiba bu son eleman, son elemanı da almaya geldik. Akşam oldu vallahi, eleman topluyoruz yani, biz o kadar adam öldürüyorduk geçen bölümlerde. Şu anda iki tane eleman topladım, üçüncüyü de almaya geldim. Hocam hadi bekleme yapma, Tony, Tony abi kızıyor, gel. Aa dostlarım bak bu koruma. Şu anda galiba anladığım kadarıyla dostlarım gece kulübü, yani Katerina ablanın gece kulübünde bir tane barmen, bir tane temizlikçi, bir tane de gece e, bodyguard aldık. Bodyguard abi hoş geldin, selamünaleyküm. Hoş hoş geldin, hoş geldin. Vallahi abi çok sert duruyorsun ya.
Eyvallah kardeşim, biz sert bir adamız. Biz öyle herkes şekil koyamaz yani. Ben kapıda durursam o gece kulübüne kimse giremez. Hiç kimse giremez vallahi. O gece kulübüne ben kapıda durduğum sürece kimse giremez. Kimse de orada adam atamaz çıkamaz dışarıya yani.
Ya sen ne aptal bir çocuksun, bizi götürür müsün artık gece kulübüne?
Bak abla bana öyle mal mal bağırma bak, seni vallahi arabadan atar beynine patlatırım kurşunu ha. Arkadaşlar ya. Ulan burada özel şoförlük yapıyoruz bak, benim düzgün konuşun. Vallahi bak Katerina ablam olmasa hatırına. Dostlarım sırf Katerina ablam için bu işi yapıyorum. Kat arkada da bak Katerina ablam beni takip ediyor. Arabayı da yine dağıtmış klasik. Sırf Katerina ablam için bunu yapıyorum. Katerina ablam olmasa yüzünüze bakmam vallahi arabayı uçuruma sürerim ha. Zaten o Tony midir nedir dostlarım, arayıp arayıp beni darlıyor. Yok seni şey yaparım, yok seni şöyle yaparım. Arayıp arayıp darlıyor. Vallahi beni sinir etmeyin ha. Sırf Katerina ablam için yardım ediyorum dostlarım. Yemin ederim size bakın. Yoksa hiç yardım etmezdim. Şimdi bu üç elemanı aldık ve bunları gece kulübüne götüreceğiz. Ve dostlarım galiba Katerina ablam gece kulübü açıyormuş. Ve dedi ki bakın eğer dedi işini ya, layığıyla yaparsan, yerinde yaparsan dedi, sen dedi pay alırsın dedi. Dostlarım belki gece kulübüne beni ortak yapar. Ortak olurum gece kulübüne, oradan da para kazanırız. Yani iş kurmamıza da gerek kalmaz. O yüzden Katerina ablayla iyi geçinmemiz gerekiyor dostlarım. Bakın yorumlara yazıyorsunuz ama Katerina ablamla iyi geçinmem gerekiyor ki para kazanalım. Aha getirdim dostlarım vallahi bakın şuraya hemen içeriye koydum. Hadi gençler kendinize iyi bakın, hadi bakalım. Evet abla, elemanları getirdim gece kulübüne. Elemanlar şu anda bak çalışmaya bile başlamışlar. Ee, bana paramı verirsen ben de akşam geç oldu eve gideyim. Paramı alayım da ben.
Daha işimiz bitmedi ki Jimmy.
Daha ne yapacağız abla? Akşam oldu.
E, aşağıda eksik olan yerleri görmüyor musun?
Heh.
D J ekibimiz yok.
Abla vallahi evet hiçbir şeyiniz de yokmuş ya. Nasıl açacaksın sen bu gece kulübünü? Şimdi ne yapacağız abla peki? Gece kulübünü açmak için daha bayağı hazırlığa ihtiyacımız var.
Gidip setup'ımızı almamız gerekli.
Yani nasıl bir setup? Müzik setup'ı falan mı alacağız?
Evet.
E, al abla siparişini ver, parayla gelsin. Yani onu da gidip almaya kargo getiriyor buraya. Müzik sen anladım ben seni. Şimdi D J kabini kuracaksın buraya galiba. Hani ben de sen beni böyle şişko gördün de hani beni şey sanma abla yani. Ben de az klaba gitmedim Jimmy olarak. Ben sana şöyle anlatayım abla bak. Hoparlörleri, ses sistemi alman lazım. D J kabini alman lazım. Bunlar önemli. Çünkü disco dediğinde dans etmen gerekiyor. Böyle dans edeceksin. Onun için de tabii müzik ekipmanları lazım. Hemen bak siteye gir, sipariş ver, iki güne gelir.
Almam gereken şeyleri biliyorum ama onları almayacağım.
Almayacağım derken e, abi gökten mi yağdıracağız abla?
Müzik sistemini? Nasıl yapacağız onu?
Onlara para vermeyeceğim.
E ne yapacağız?
Gidip alacağız.
Nasıl alacağız abla? Para vermeden sana kim müzik sistemi verir?
Ödünç alırız.
Ödünç mü alırız? He sen de ben şimdi anladım abla.
Öyle.
Desene ya dostlarım. Ben de salak gibi diyorum yok sipariş ver iki güne gelir kapına falan. Doğru söylüyorsun abla. Biz zaten suçlu insanlarız. Niye gidelim dostlarım müzik sistemine para verelim ki? Çok mantıklı abla. Çalacağız diyorsun değil mi sen?
Daha yeni anladım.
Vallahi abla jeton e, benim şey düştü. Tam çalalım abla, sıkıntı yok ama yani bir şey çalıyoruz ya, polis molis gelme ihtimali var. Hani ona göre fiyatı biraz arttırırsan da süper olur biliyor musun abla? Çok iyi olur ya. O zaman İstiyorsan kalkalım abla, gidelim işe koyulalım ya.
Sen merak etme.
Hadi bakalım ya, bir hareket enerji ya. Abla bir de bir şey rica ederim. Video çekiyorum. Like ister misin videoya? Sen, sen de işte hep diyorlar Katerina abla daha çok konuşsun diyorlar. Biraz like ister misin videoya şu an takipçilerimiz için?
Videoya like atın.
Evet, video like atın arkadaşlar. Katerina ablamız video like atın dedi. Bunu yapın yani. Abla o zaman işe koyulalım hadi. Ben her şeyimi hazırım dostlarım. Şimdi müzik ekipmanı çalacakmış. Çalalım o zaman. Gece kulübümüzü kuruyoruz. Abla bizim gece kulübümüzün ben de ortak olacağım. Ha?
Kork olabilirsin.
Vallahi çok güzel olur dostlarım, bizim gece kulübümüz. Ekipmanları çalıyoruz. Go to the festival. Abla festivale mi gidiyoruz? Festival falan diyor.
Evet, festivale gidiyoruz.
Tamam abla gidelim bak, benim arabamı sen gördün mü bak. Sen bana geçen bölüm bunu vermiştin ya abla. Ben bu arabayı bir modifiyeledim. Bir modifiyeledim bak, arabanın şu haline güzelliğine bakar mısın abla? Çok iyi değil mi?
Böyle bir şey beklemiyordum senden.
Vallahi abla yaptım işte. Sen abla beni istersen biliyorsun, sen biraz sakat araba sürüyorsun. Abla festival diyoruz. Şimdi sen diyorsun ki müzik ekipmanlarını çalacağız. Sen bu yüzden biraz beni bekledin, akşam oldu saat. Ondan dolayı gece çıktık dışarıya. Galiba bir şey çalacağız değil mi?
Evet, gece olması gerekiyordu.
Abla bir şey diyeceğim, o kadar param var. Milyon dolarlarım var. Bana dört milyon dolarlık araba verdin. Niye peki çalıyoruz şu an ses sistemini? Çok pahalı bir şey mi bu ses sistemi?
Beni zarara uğratmaz ama böylesi daha uygun.
Anladım. Yani diyorsun ki ben niye çalabil çalabiliyorken para vereyim diyorsun değil mi mantıken? Ben de aynı kafadayım dostlarım. Yani eğer G T A beş evrenindeyseniz, yani Los Santos'ta böyle şeyler normal yani. Ben ben olsam ben de yani dostlarım çalardım ama Los Santos'ta sadece çalardım yani. Gerçek hayatta yapmazdım bunu. O zaman abla ben hızlıca seni oraya götürüyorum. Peki orada silahlı adamlar var mı? Yani silahımı pek yanıma almadım. Sadece tabancam var abla benim. Eğer silahlı adamlar varsa onu bana söylemen gerekiyordu çünkü silahım çok yanımda yok.
Çok olacağını sanmıyorum.
Ha yani çok silahlı adam olmaz diyorsun. Çok az olur diyorsun.
Az olur diye tahmin ediyorum.
Sıkıntı yok ablacığım. İsterse bin tane silahlı adam, silahlı adam olsun. İsterse bin tane taramalı tüfeğe sahip olan adam olsun. Yani senin yanında Jimmy DeSanta varken sırtın yere gelmez abla. Sen bana güven bak. Bana verdiğin arabayı ne hale getirdim. Çok güzel oldu. Çok güzel modifiyeledim. Sen bana güven abla. Ne festival midir bir şey midir, o festivale gideceğiz. O ses sistemini bedava da getireceğiz abla. Bak sana buradan bu kadar söylüyorum. Göreceksin abla.
Five minutes later.
Abla geldim. Herhalde burası değil mi? Abla geçen geçen biz burayı hatırlıyor musun?
Evet,
Burada sen bana ilk verdiğin görev buradaydı. Hatırladın mı burayı abla? Aynı yer. Sen beni buradan bir kasayı açtırtmıştın.
hatırlıyorum tabii.
Dostlarım ilk bölümü izleyenler hatırlarlar. Müzik sistemin burada mı abla senin?
İleride sessiz olmamız gerekli.
Dur, arabayı bırakayım mı o zaman buraya? Bir dakika abla. Ha orada bir şey var. Evet gördüm.
Hadi bakalım Jimmy. Sana bu konuda güveniyorum. Arabayı alıp ve gideceğiz.
Abla sen bana güven. Abla sen bana güven yeterli. Dostlarım burada eğleniyorlar herhalde. Bu arabayı arabaya mı çalıyorum abla? Arabayı çalıyorum değil mi? Arkadan beni takip edersin. Şu arabayı direkt şu disco arabasını mı çalacağım? Müzik ses sistemini mi çalacağım?
Ben gidip onlarla konuşacağım. Onları oyalayacağım. Sen de o sırada arabayı alıyorsun.
Tamam abla, okey okey. Abla ben çaktırmayacağım birazcık, tamam mı? Bak böyle dostlarım şey gibi yapacağım. Sanki partiye gelmişim gibi. Gençler eğleniyor muyuz? Hey nasılsınız? Evet. Müzik çok iyi gençler, eğleniyor muyuz? Haydi bakalım. Herkes dans etsin. Hadi let's go.
Arkadaşlar dans dans dans, daha iyi dans. Güzel dans edelim arkadaşlar. Bakın Los Santos'un çöllerinde partiler meşhurdur. Güzel güzel dans ediyorsunuz. Abla sen oyala tamam mı abla? Aa bak orada kuş var arkadaşlar. Kuş var orada, bir tane kuş gördüm.
Bu aptal ne diyor adamım? <laughs> Dans edin ha.
Ya sen kime aptal diyorsun lan? Kel adam ol. Dostlarım bunlar bana aptal aptal diyorlar. Ben şimdi aptal aptal demeyeceğim. Abla biniyorum abla, bindim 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 bindim, çalıyorum abla. Abla bindim. Abla ne oluyor? Kaçıyorlar abla. Aa D J'yi de çaldım. Abla adamlar saldırıyor. Abla adamları döv. Adamları döv abla, adamları döv. Adamlar ablaya sık dostlarım, adamlar ablaya saldırıyorlar. Oğlum siz kimsiniz lan? Katerina ablaya kim saldırdı oğlum? Hayatınızın hatasını yaparsınız ha. Abla adamları da öldürdük ama başımıza bir şey gelmez değil mi?
Hızlı gitmemiz lazım.
Atlıyorum abla, tamam atlıyorum atlıyorum. Sen yukarıya çık istiyorsan. Abla bu araba nasıl bir araba? Sen bu ses sistemini gece kulübüne... Ama silahlı bir adam geldi. Tarıyorum. Abla bu nasıl bir araba, böyle bir şey ben görmedim hayatımda. Dostlarım şu arabanın güzelliğine bakın. Müzik de çalıyor. Bayağı iyi ablama, müziği kapattım. Sen şimdi abla bu arabanın içi üstündeki ses sistemini gece kulübüne kuracaksın değil mi?
Evet, o yüzden bunu dikkatli götürmen gerekli.
Tamam abla ama araba dönmüyor ki, ben hayatımda hiç kamyon bile kullanmadım. Yani ben niye kullanıyorum hep ya? Sen niye kullanmıyorsun? Hep ben mi kullanacağım?
Sakın çarpma.
Tamam abla çarpmam. Sen de işini biliyorsun ha abla. Nerede parti var, nerede parti var onları hemen tespit ediyorsun. Allah!
Sana çarpma dedim.
Abla kafa kafa kuru kafa gitti. Alalım mı geri dönüp?
Onu payından keseceğim.
Abla özür dilerim ben görme ama abla köprünün altından nasıl geçecektim? Büyük de o baya, köprünün altından geçemezdim ki.
Ben sana dikkat et dedim.
Zaten ablacım zaten sana ses sistemi lazım. Sana zaten ses sistemi lazım ki hoparlörler bak geçiyor köprülerin altından. Sıkıntı yapma ablacım sen. Bak gece kulübünü en iyi şekilde yapacağız abla, yemin ederim. Bak ben çalışırım orada istersen. Gece kulübünü seni en iyi şekilde açacağız. En güzel şekilde açacağız. Sana söz veriyorum.
Hadi Jimmy, çok konuşma, yoluna bak.
Tamam abla yoluma bakıyorum. Evet dostlarım, bu ses sistemini de şu anda gece kulübüne götürüyoruz. Abla vallahi sabah oldu, ne kadar uzun sürdü ya, şu kamyonu sürmek ölüm gibiydi gerçekten. Dostlarım sabah kaç saattir yollardayız yani, şu hoparlörler çok yüksek olduğu için bakın sürekli trafik lambalarına falan çarpıyoruz. Abim çık şuradan, çık ya. Görmüyor musun, kocaman hoparlör taşıyorum. Abla sonunda geldik be. Abla trafik ışığına çarpmadım, oh. Direkt aşağı sokuyorum abla.
Gir.
Giriyorum abla, giriyorum. Allah çok zor dostlarım. Abla yanlış yere girdim, gir diyorsun bir de ya, sen bile bilmiyorsun garajın nerede olduğunu. Yukarısıymış ya.
Oraya gir dememiştim.
Ya abla sen de iyi şovundasın ha. Bırak Katerina abla ya. Abla bu araba çok geniş. Ben bunu nasıl sokacağım buraya? Döndüm. Ah, soktum. Çarpmadım vallahi abla, hiç çarpmadım. Oh be. Abla bunu da yaptım be. Bunu da başardım be. Daha ne yapayım senin için ya? Bunu da yaptık dostlarım.
Sağ ol.
Abla bak gece kulübü kuruluyor, gördün mü? Bak bak kuruyor abla vallahi. Aa bak Tony abi seni yanına çağırdı bile abla. Oo gece kulübünün ismi de Palas mı abla senin?
Evet.
Vallahi abla iyi iyi yatırım yapmış dostlarım. Katerina abla iyi yatırım yapmış. Allah maymun Lazzo'nu da almış abla. Bu niye burada? Maymun maymun hareketler yapıyor. Abla vallahi gece kulübü dostlarım bakın Katerina ablanın şu anda gece kulübü şekillenmeye başlamış bile. Mor böyle deriler koymuşlar, duvarları mor yapmışlar. Abla vallahi paraya para demeyeceksin dostlarım. İnşallah Katerina ablam beni de görür.
Şimdi benim biraz işim var Jimmy. yedi sekiz saat sonra açılacak burası. Geri gelirsin.
yedi sekiz saat sonra mı? Tamam abla gelirim vallahi ama çok güzel olmuş. Vallahi açılışa geleceğim abla. Gece kulübü açılışına geleceğim. Paramı da ödersin akşam. Dostlarım yedi sekiz saat sonra görüşürüz. Gece kulübü açıldığında Katerina ablanın gece kulübüne gideceğim. Ben seni abi rahatsız etmeyeyim, ben gideyim. Tamam dostlarım ben gidiyorum.
Evet dostlarım, şu anda yedi sekiz saat geçti. Dur be kardeşim dur. Dostlarım galiba Katerina ablamız bakın gece kulübünü açmıştı. Nasıl sıra var dışarıda, koruma var falan filan. Oy dostlarım çok iyi, bir dakika arabamı hemen park edeyim şuraya. Dostlarım vallahi gece kulübü açtı Katerina ablam. Sonunda başardı dostlarım. Vallahi ben bile yani gerçekten gururlandım. Çünkü artık ben de bu gece kulübünün bir ortağıyım Jimmy olarak ve gerçekten de aşırı mutluyum bu konuda yani. Hemen şimdi gece kulübünün içine girmek istiyorum ve içerisinin nasıl olduğunu merak ediyorum. Bakın burada dostlarım insanlar sıra bekliyorlar ama tabii ki de ben bu gece kulübünün kurulumunda yardımcı olduğum için bu sırayı beklemem dostlarım. Niye bekleyeyim bu sırayı? Güvenlik abi hayırlı akşamlar. Ben Jimmy de Santa. Katerina ablaya söyle beni tanır.
Oo, hoş geldin Jimmy. Hemen içeri girebilirsin. Sıra beklemene gerek yok.
Eyvallah abim, sağ ol sağ ol. Arkadaşlar ben özel bir özel bir adamım yani bu gece kulübünün kurulmasında, yani tam olarak şu içerideki gece kulübünün kurulmasında bayağı bir destek çıktım. Bayağı iş yaptım. Siz sıra bekliyorsunuz. Ben tak diye içeriye giriyorum kardeşim. Hadi bay bay. Oo dostlarım içerisi şıkır şıkır olmuş. Şuraya baksanıza, oha.
Pardon, rezervasyonunuz var mıydı?
Rezervasyon mu? Ne diyorsun ablacığım sen? Ne rezervasyonu? Sen bir bana tipime baksana bak. Sence şu sıfatta hiç rezervasyon alacak tip var mı? Allah için bana bir söyler misin? Sence şu tipte, şu sıfatta hiç rezervasyon alacak tip var mı hocam?
Tamamdır, geçebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Dostlarım rezervasyon diyor ya. Ne rezervasyonu ya? Oo Cemil Bey nasılsınız? İyi misiniz? Dostlarım bakın.
Eee Jimmy adamım, ne haber ha?
Eyvallah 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 kral, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Jimmy, işe başladım adamım. Gayet mutluyum.
Dostlarım hatırlarsınız bu adamı videonun başında almıştık elemanlar alırken. Bakın o adam bu da. Kızlar merhabalar, keyifler yerinde mi? Ben Jimmy. Boyumun böyle kısa olduğuna bakmayın. Önemli olan ne demiş atalarımız? Önemli olan boy değil işlevi. Haydi bakalım devam. Dostlarım içeriye doğru giriyorum. Burada bir sürü tanımadığım insanlar var. Vallahi gece kulübünü açmış dostlarım Katerina ablam. İyi yapmış yani. Bakın gece kulübü bayağı güzel. Burada güzel kadınlar var. Ablacığım merhaba. Abla bana oradan bir vodka shot versene be. Bana bir oradan vodka shot.
Hemen gönderiyorum. Hemen sana şimdi harika bir vodka shot yapacağım. Bak bu vodkayı alıyorsun yavrum. Kapağını açtın. Ah, bunu buna koyuyorum. Buyurun.
Eyvallah ablacığım, teşekkür ederim. Göm Jimmy göm, yapıştır adamım benim, hadi bakalım. Devam. Dostlarım Katerina ablam acaba şu an nerede? Katerina ablamın yanına gidip de paramı alayım. O kadar bugün çalıştık. Oo, D J de gelmiş. Haydi bakalım gençler dans. Gençler parti. Gençler parti. Benim dostlarım Jimmy niye böyle maymun gibi dans ediyor? Dostlarım şu Jimmy'nin sıfata baksanıza Allah için. Niye bu maymun gibi? Jimmy dans et. Jimmy hadi bakalım dans et adamım. Jimmy yapıştır Jimmy. Haydi Jimmy. Evet haydi bakalım Jimmy. Sen en iyi dansçısın Jimmy. Herkese göster hünerlerini. Haydi bakalım Jimmy. Dostlarım Jimmy şu anda döktürüyor. Vallahi de billahi döktürüyor. Döktür bakalım Jimmy. Oh yeah. Solomon abi yapıştır bizi, yapıştır.
Let's go! Jimmy yardır Jimmy. Dostlarım Jimmy felaket gaza geldi bu arada. Şuraya bakın. Hoppa hop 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 hoppa hop. Artık benim de param var. Babama muhtaç değilim. Michael'ı öldüreceğim. Benim adım Jimmy DeSanta. Dostlarım bu kadar dans yeter. Yukarıya çıkıyorum. Katerina ablamın yanına gitmem lazım. Dans etmeye devam edin gençler. Dostlarım felaket mekan yapmış. Hayırlı uğurlu olsun diyelim mi Katerina ablama? Vallahi hayırlı uğurlu olsun demek lazım. Çünkü felaket bir mekan üretmiş. Dur kameramı da açayım da dostlarım, kameramı açmayı unuttum. Gençler keyifler yerinde mi? V I P lounge. Dostlarım burası V I P bölgesi. Dans etmeye devam gençler. Yapıştırın gençler. Woohoo! Let's go. Haydi bakalım. üç, iki, bir, bom. Hoppa. Dostlarım vallahi ortam çok güzel. Ben gerçekten buradan asla çıkmam. Katerina abla burada mısın? Alo. Aa, Katerina abla buradayım. Geldim. Ne haber?
Hoş geldin Jimmy.
Ne haber abla? Hayırlı olsun. Mekanını açmışsın vallahi. Şıkır şıkır avize gibi mekan yapmışsın.
Beğendin mi?
Vallahi çok beğendim abla. Yani bugün iyi yorulduk abla vallahi. Adam eleman taşıdık. Gittik hoparlör çaldık. Bugün bayağı bir yorulduk ablacığım. Cidden yorulduk yani.
Yardımların için çok sağ ol.
Eyvallah ablacığım. Şey bizim ödemeyi ne zaman yaparız? Ben şimdi çünkü ödeme almam lazım ya. Bugün çok çalıştım. Ne kadar ödeyeceksin bana?
Sana şimdi beş yüz bin dolar atacağım.
beş yüz bin dolar mı? Ne? Gerçekten mi abla?
Yardımlarının karşılığı buydu.
Oh dostlarım bakın sağ üstte bakın beş yüz bin dolar geldi. Abla bir şey diyeceğim. İki tane adam getirdim arabayla. Gittim bir tane müzik sistemi aldım. Sen bana beş yüz bin dolar verdin. Vallahi senin sayende zengin olacağım abla. Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Yarın için başka bir işim daha var. İster misin?
Olur abla vallahi yaparım yaparım. Ne iş, işimiz yarın ne yapacağız?
Rakibim olan diğer gece kulübü sahibini öldürmemiz gerekiyor.
Öldürürüz abla, bunu ben mi yapıyorum?
Sen yapacaksın.
Yaparım abla, hiç sıkıntı değil. Her türlü yaparım. Yarın yani değil mi? Yarın öldüreceğim adamı.
Yarın akşam. Ben sana gerekli bilgileri mesaj olarak atacağım.
Peki abla karşılığı ne olacak bunun? Yani bu kadar işe beş yüz bin dolar verdiysen adam öldürmem gerekiyor ve bu bir gece kulübü sahibi olacak. Abla.
Hiç düşünemeyeceğim bir karşılık vereceğim sana görev sonrası.
Tamam o zaman abla. Sana güveniyorum. Teklifini kabul edeceğim. Teşekkür ederim beş yüz bin dolar için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Hadi şimdi git eğlen.
Eğleneyim abla. Şuradan bir iki bir şey koyayım, içi koyayım mı be? Bak abla nasıl koydum gördün mü? Bak sana barmenlik bile yapıyorum abla. Ben de bu kadar iyi bir adamım işte bak. Abla hemen iç oradan bir tane. Dik kafayı abla, dik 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 dik. Abla kafayı dik. Abla birazcık keyfimiz yerine gelsin ya. Gece kulübünü açtım, bir kutlama yapalım be abla ya. Yapıştır ablam, helal sana be. Abla bu işi vallahi biliyorsun ha. Diğerini de içeceğim mi? Abla biraz daha dolduruyorum abla dostlarım.
İçelim.
Yarın bir işimiz daha varmış. Yarın galiba bir gece kulübü sahibini öldürecekmişim. Sıkıntı yok dostlarım, öldürürüm. Para paradır. Para için her şeyi yaparım abla ben. Hiç sıkıntı yok. Sen yeter ki bana ver. Yapıştır bakalım. Abla vallahi babam bunu burada bunları yaptığımı öğrense sana bir şey diyeyim mi? Ağzımın içine tam ortasına abla kakasını yapar. Sana yemin ediyorum bak.
Güvenimi sakın boşa çıkarma.
Abla benim babamı da ben öldürmek istiyorum da Michael DeSanta belki duymuşsundur. Bayağı soyguncu bir adam. Şimdi film yönetmenliği falan yapıyor. Michael'ı duydun mu hiç babamı?
Belki istersen sonra o işe de bakarız.
Abla babamı da bir öldürürsek vallahi çok mutlu olacağım. Michael benim babam zaten abla bizi sevmiyor. Be abla çarptı bu arada. Abla kafam gitti benim. Abla. Abla ben iyi değilim galiba.
Aa. Bir videomuzun daha sonuna geldik dostlarım. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız ve o başka bir gece kulübü sahibi olan adamı öldürmemi istiyorsanız, Jimmy ile gerçek hayatta devam etmemi istiyorsanız hemen videoya like bırakmayı ve kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Bunları yapan kardeşlerimi sonuna kadar destekliyorum ve onları çok seviyorum. Ve ayrıca şu anda bakın yanlarında çıkan kartlara tıklayarak da diğer bölümleri de izleyebilirsiniz. Hemen tıkla tıkla ve izle. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.